Bugün Perşembe. Öğleden sonra arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Can dostu bir arkadaşım, bir ablam bizlere mama vermişti beslemek üzere. Ben de ilk besleme alanına geldim. Şimdi bir alana daha gideceğim. Yoruldum, sırtımda getirmiştim. Afiyet olsun. Yiyin bakayım güzelce arkadaşlar. Doyurun karnınızı. Arkadaşlar bir de herkes tamam mı? Herkes burada mı? Bir sınıf mevcut alalım mı? Herkes yanındakini söylese aslında, olmayanı da falan ya da olanı çok kolay olacak. Burada kim eksik şimdi arkadaşlar? Sürmeli eksik. Sürmeli Bey eksik, Göbüşlü Bey eksik, değil mi? Diğer hepiniz buradasınız. Tamam, hadi afiyet olsun. Güzel güzel yiyin, ben buradayım. Hepinize bakıyorum. Minik siyah lütfen, bak sana şuraya koymuştum, onu ye. Oynama. Oynama değerliyle, o da yesin, yemeğini yesin. Yemek zamanı, oyun zamanı değil. Bak gördün mü? Tarçın Hanım nasıl yiyor bak. Aferin sana Tarçın. Helal sana. Güçlü çekil değerlinin yanından. Ne olur, ne olur yapma. Herkes yemeğini yesin ama. Bak kap yok. Pazardan o ucuz kaplardan almam lazım ki çaldıklarında üzülmeyeyim. Arkadaşlar o orman içindekiler oluyor da buradakiler kabın içinde daha güzel yiyorlar. Hadi herkes yemeğini yesin. Sırtı beyaz. Bak şuraya koydum. Bak iri taneli. Koydum onları da ye. Salkım saçak burada mısınız arkadaşlar? Evet. Salkım Hanım burada. Tamam. Salkım Hanım bir yere kaybolma. Ortalıkta gözük. Mustafa abi sürekli seni sorup duruyor. Tamam mı? Bu da Tarçın. Tarçın Hanım. Dilek Hanım da sürekli seni soruyor Tarçın. Tamam mı? Selam söylüyor sana.
Dişsiz dedem sana da. Otursaydın ya, bak ayakların titriyor. Evet otur. Otur evladım, oturarak ye. Ayakların titriyor bak, acele etme. Heh, burada da Saçak Hanım var. Saçak Mustafa abinin selam var sana. Seni soruyor sürekli. Tamam mı? Bitir tabağındakinin hepsini. Tamam mı? Aferin sana. Ye sen öyle güzel güzel ye. Doyur karnını. Tamam mı? Otursana, otursana. Evladım otur. Ayakların titriyor bak. Dişlerin de yok. Otur yut hemen mamaları. Hadi herkes yesin. Bak bakıyorum, kontrol ediyorum, tamam mı? Kocabaş yemeğini ye, onunla bununla uğraşma lütfen. Sen ne biçim sınıf mümessilisin ya? Lütfen yemeğini ye. Diğer yemeyenlere senin laf söylemen lazım. Aferin sana Salkım. Vallahi Salkım Hanım'la, Salkım kızımızla, ondan sonra Saçak kızımız en akıllıları. Oturuyorlar, güzelce yemeklerini yiyorlar. Artık yiyorsunuz ya, bir sonrakinde ben sizlere çatal kaşık getireceğim. Onları da kullanmayı öğrenelim, tamam mı? Hızlıca evrimi tamamlamamız lazım. Kara Şirin, sen o çocuğu rahat bırak. Bak senin var burada maman. Sanki orada bal kaymak var. Aynı mama. İkisi de güzel mama. Yaralı yüzü mamasını niye alıyorsun? Hadi küçükler hızlı hızlı yiyin siz. Hızlı hızlı yiyin. Doyurun karnınızı. Tamam mı? Hadi bakalım. Kocabaş hadi sen yukarıdaki o kayalıktan o taraf, üst taraflar falan bir dolaş gel de. Sürmeli ve göbüşlü o da gelsin yesin. Tamam mı? Aslan tarçınım. Aferin sana. O tabağı bitirdim, burada yiyorsun. Aferin sana. Ye kızım. Karnın doyarsa üşümezsin geceleri.
Yiyenler varsa tekrar tabaklarına baksın. Diplerinde bir şey kalmasın, yesin. Şu kırmızı kabağı, tabağı kim böyle aynı aynı yaptı? Maşallah. Aferin size. Kocabaş o değerlininkinin yanına niye? Tamam gidiyor değerli. Hadi sen otur. Otur. Otur değerli. Tamam mı? Sen ona bakma. Sen boş ver o. Gidiyor zaten. Heh, otur sen şimdi şuradaki yemeğini ye. Tamam mı? Gelin bu tarafa. Salkım saçak gel bu tarafa. Tabii diğer tarafta şimdi yavrular yok. İçimizde rahat oldukları yerde güzel. O yüzden buradaki arkadaşlarla daha çok zaman geçiriyorum. Tamam hadi bakayım. Hadi güzel çocuklar. Sizler de yiyorsunuz. Hepiniz bitiriyorsunuz, tamam mı? Lütfen. Can dostu arkadaşıma, ablama çok teşekkür ederim verdiği mama için.